Tefekkür etmemek. otuz üç. İnsanın günahlarını düşünmesi ve bunlara tövbe etmesi, taatlerini, ibadetlerini düşünüp bunlara da şükretmesi lazımdır. Mahluklardaki ve kendi bedenindeki ince sanatları, düzenleri, birbirlerine olan bağlılıklarını düşünerek de Allahü Teala'nın varlığını ve büyüklüğünü anlaması lazımdır. Mahlukların, varlıkların hepsine alem denir. Alem üç kısımdır. Alem-i ecsad, alem-i ervah ve alem-i misal. Alem-i misal, varlık alemi değildir. Görünüş alemidir. Her varlığın bu alemde bir görüntüsü bulunur. Alem-i ervah, arşın haricindeki şeylerdir. Bunlar maddi değildir. Bunlara alem-i emr de denir. Alem-i ecsad, madde alemidir. Buna alem-i halk da denir. Bu da ikiye ayrılır. İnsana alem-i sagir denir. İnsandan başka varlıkların hepsine alem-i kebir denir. Alem-i kebirde olan her şeyin alem-i sagirde bir numunesi, benzeri vardır. İnsanın kalbi ruh alemine açılan bir kapıdır. Kafirlerde bu kapı kapanmış, harap olmuştur. Bunun için kafirlerin ruh aleminden haberleri yoktur ve olamaz. Kalbin hayat bulması, ruh alemine açılması için tek çare, tek ilaç iman etmesidir, Müslüman olmasıdır. Müminin kalp kapısından alem-i emre girmesi ve bu alemde sonsuza, ebedi hayata ilerlemesi için çalışması lazımdır. İslamiyet'in sekiz ana ilminden biri olan tasavvuf ilmi, bu çalışmaları öğreten muazzam bir ilimdir. Bu ilmin mütehassıslarına veli ve mürşit denir. Mürşitlerin en meşhuru İmam-ı Rabbani Ahmet Faruki'dir. bin otuz dört Hicri ve bin altı yüz yirmi dört miladi senesinde Hindistan'da vefat etmiştir. Tıp ve fen fakültelerinde okuyup da mahluklardaki sanat inceliklerini, aralarındaki hesaplı bağlantıları gören ve anlayabilen aklı başında bir kimsenin Allahü Teala'nın varlığına, birliğine, büyüklüğüne, ilmine, kudretine inanmaması mümkün değildir.
İnanmayanın anormal, geri kafalı, cahil olması yahut inatçı, şehvetlerine düşkün bir budala olması veya nefsine esir olmuş, işkence yapmaktan zevk alan zalim bir sadist olması lazım gelir. Kafirlerin hayat hikayeleri incelenirse bu üç kısımdan biri olduğu hemen meydana çıkar. Hadis-i şerifte varlıklardaki nizamı düşünerek Allahü Teala'ya iman ediniz buyuruldu. Astronomi okuyup da yer küresinin, ayın, güneşin ve bütün yıldızların boşlukta dönmelerinde ve birbirlerinden uzaklıklarında bulunan düzeni, hesapları anlayan kimsenin imanı artar. Dağların, madenlerin, nehirlerin, denizlerin, hayvanların, nebatların, hatta mikropların yaratılmasında çeşitli faydeler vardır. Hiçbiri boş yere, lüzumsuz yaratılmamıştır. Bulutlar, yağmurlar, şimşekler ve yıldırımlar, yer altındaki sular ve enerji maddeleri ve hava, kısaca her varlık belirli hizmetler, belli vazifeler yapmaktadır. İnsanlar bu sayısız mahlukların sayılamayacak hizmetlerinden bugüne kadar pek azını anlayabilmiştir. Mahlukları kavrayamayan insan aklı, bunların Halık'ını, yaratanını nasıl kavrayabilir? Onun büyüklüğünü, sıfatlarını biraz anlayabilen İslam alimleri şaşkına dönmüşler. Onu anlamak, anlaşılamayacağını anlamaktır, demişlerdir. Musa aleyhisselamın ümmetinden biri otuz sene ibadet etmiş. Bir bulut kendisine gölge yaparak güneşten korumuştu. Bir gün bulut gelmemiş, güneşte kalmıştı. Annesine sebebini sormuş. Herhalde bir günah yapmışsın, demişti. Hayır, günah işlemedim deyince, göklere, çiçeklere bakmadın mı? Onları görünce Yaratanın azametini düşünmedin mi? Demiş. Evet baktım. Fakat tefekkürde kusur ettim deyince, bundan büyük günah olur mu? Hemen tövbe et, demişti. Aklı başında olan kimsenin tefekkür vazifesini hiç ihmal etmemesi lazımdır. Yarın ölmeyeceğinden emin olan kimse var mıdır? Allahü Teala hiçbir şeyi batıl, faydasız yaratmamıştır. İnsanların anlayamadıkları, göremedikleri faydeler, anlayabildiklerinden kat kat daha çoktur. Tefekkür dört türlü olur demişlerdir. Allahü Teala'nın mahluklarındaki güzel sanatları, faydeleri düşünmek, ona inanmaya ve sevmeye sebep olur.
Onun vaad ettiği sevapları düşünmek, ibadet yapmaya sebep olur. Onun haber verdiği azapları düşünmek, ondan korkmaya, kimseye kötülük yapmamaya sebep olur. Onun nimetlerine, ihsanlarına karşılık nefsine uyarak günah işlediğini, gaflet içinde yaşadığını düşünmek, Allah'tan haya etmeye, utanmaya sebep olur. Allahü Teala yerlerde ve göklerde bulunan mahlukları düşünerek ibret alanları sever. Hadis-i şerifte tefekkür gibi kıymetli ibadet yoktur ve bir an tefekkür altmış sene ibadetten daha hayırlıdır buyuruldu. İmam-ı Gazali'nin Farisi Kimya-i Saadet kitabında tefekkür uzun yazılıdır.